Alalım. Bayağı bildiğin demir adam Iron Man olduk. Şu tipe bak ya. Yani bir kale için çok fazla para. yüz on, yüz yirmi. Vali paraları alıp kaçmasa iyi. Yeni bir Bannerlord videosuna hoş geldiniz. Ayrıca ByCasus kanalına da hoş geldiniz. Burada çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Tam bir buçuk milyonumuz var. Yaklaşık iki milyon dinar. Ve ben bu parayı yapmakta çok zorlanmadım. Hileyle açtık. Chat modu açtım. Ve e, yaptım bu parayı. Açıkçası hilede en garibime giden, hani ilk başta be, e, Hızır Aleyhisselam gibi, bakın ışınlanabiliyoruz. <laughs> Hızır Aleyhisselam gibi dolaşıyoruz ortada. E, ve deli para yaptım. E, bununla yani gerçekten neler yapabiliriz? Bunları göreceğiz. Bu videoda bunları yapacağım. Alabildiğim kadar zenginliğin dibine vuracağım ve alabildiğim kadar e, en değerli şeyleri alacağım. Mesela burada ne var? Savaş bey miğferi. Yani bunu, bu daha güzel, böyle altın gibi. E, bu ne? Geniş kaskara. Al abi. Ölüm meleği var bende. otuz altı bin bununla kadarmış. yüz on sekiz bin. Of. Erken emeklilik. yüz on sekiz bin. Aslında bu, bunu göremiyorum şu an. Zırh var mı? Başka bir yere ışınlanalım. <laughs> Nasıl olsa Hızır Aleyhisselam Modon. Yani burada bence çok değerli bir şey yok. Ee, yani ee, kaç ne kadar abi? iki yüz altmış iki bin mi? Hiçbir şey be. <laughs> Ver. <laughs> O da ne ki? Aa, saçmalıyorsun. Benim çok merak ettiğim bir şey vardı. S-, e, bir pelerin vardı. Ben normalde oyunlarda hile kullanmıyorum. Onu da söyleyeyim. Hani merak edenler için e, hile çok gerçekten acayip oyunun tadını bozuyor abi. Şu batı şuraya gidelim. Nasıl olsa zenginiz abi. Yani hem zenginiz hem hilemiz açık. E, paraya para demiyoruz. Şöyle değer pullu at zırhı alalım. At da alayım bu arada. Atı atabiliyoruz mu? Attık. E, mücevherli imparatorluk miğferi. Oha, bu daha güzelmiş lan. Bunu at. Mücevherli. <laughs> Ne işe yarayacaksa yine kafamızdan vururlar yani. Ben size söyleyeyim de. E, başka ne var? Ben e, kafama miğfer aldım da <laughs> çok komik geldi lan. Ben bunu param olsa da giymem dersiniz ya. Bu işte bu. yüz altmış altı bini aldım. Ucuz. Bayağı bir ucuz. Ee, sanırım yüz altmış altı bin mi ne kadar? Ben onu da görmedim. Ee, şuraya gidelim. Burada neler varmış? Şu imparatorluklara göre kültürler arasında biliyorsunuz ki oyunda kültürlere göre bir e, giyim kuşam tarzı da var. Yük beygiri. Abi bu ne? Ne kadar ucuz şeyler ya. <laughs> Yani yok ulan daha ucuz bir şey. <laughs> Daha pahalı bir şey. Lejyoner miğferi. Hmm, burası fakir şehirmiş ya. Sarmadı abi burası <laughs> beni. dokuz yüz seksen yedi bin olduğuna bakmayın. İstediğim gibi yükseltebiliyorum.
Tüylü miğfer. Bunu da geç abi, bu da çok ucuz. İsterseniz şöyle envanterden alalım. Zaten chat not aktif. Ben bulamayacağım bu gidişle. Yani yok. Pahalı bir şey yok. Değerine göre şöyle evet. E, ağır katmanlı zırh. Asil zincir zırhı. Bu neymiş bakayım. Hmm. Katraft zırhı. O da güzel. Pullu. Bu da güzel. Yani şehirlerle olacak iş değil abi bu. Ben bunu fark ettim. Yani e, hiçbir şehirde bu kadar değerli bir şey bulamıyorum. E, bu daha güzel. Evet, mücevheri bırak. E, güçlü yay, bunu geç. Bu neymiş lan? Yüz korumalı. Oha, şunu da al. Çok böyle korkunç bir şey olmadık mı? Başka ne var? Bunu aldık. Tamam. Şu var. Orman işi uzun yay. Porsuklu orman işi uzun yay. Tamam. Bende ölüm meleği vardı. Bunu giydik. Savaş tacı var. Ben bunu alamamıştım biliyor musunuz? Bakayım. Evet, ben bunu param varken alamamıştım. Ee, şimdi param var, alabiliyorum. Da ben zaten dediğim gibi cellat baltası. Bunu da al. Ee, mücevherli tüylü savaş tacı. Ee, zırh aldık. Ayakkabı alacağım. Çok pahalı olmasını diliyorum. Ee, safkan. Al abi. Zayıf bunu at. Bu arada ben bu oyunu kaydetmeyeceğim. Yani oyunuma devam edeceğim. Ama bu şekilde değil. Ee, at, at zırhını aldık mı? At zırhını aldık. Ee, alabildiğim kadar pahalı şey almaya çalışıyorum. Hani şu an bütün şehirlerdeki ürünler benim bende gözüküyor. Alabiliyorum. Para vermeden de alınabiliyor. En zengin benim şu an. Chat modu aktif. Yani paraya ihtiyacım yok abi. Ee, biz daha neler yapacağız neler. Ee, dedi, sanırım alabildiğim kadar şey aldım. Sür. Zırh. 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 Pelerin var mı pelerin? Orman iki kürk pelerin. Kürk pelerin. Ben pahalılarından bir tane altı yüz sekizlik bin beş yüz yirmilik bir kol zırhı aldım. Açıkçası pahalı değil. Dolmalı bat. Bunu da geç. Bunlar kötü. Katmanlı bot var. Bunu alalım. Bayağı bildiğin demir adam Iron Man olduk. Şu tipe bak ya. Tam zengin tipi değil mi Allah aşkına? Yani e, tavuk <laughs> tavuk gördüm ben orada. Gerçekten yeterince bir e, <laughs> şeyler aldım. E, benim kalelerim var. On Fart ve e, adlarını tam söyleyemiyorum. Drummore Kalesi, evet. Drummore Kalesi. Ben oralara bağış yapacağım. Para bırakacağım mesela. Bu da gerçekten Kaleyi yönet diyelim. Şu rezervimiz sıfır. Buraya on bin. Normalde ben buraya para atıyordum ha. on bin, yirmi bin oldu. otuz bin. Kalelerimize para bırakıyoruz. Bu, e, biliyorsunuz ki kaleler geliştirirken buradan köylü olsun, halk olsun, valimiz olsun. Buradan bayağı para alıyor. Şu an yetmiş bin, seksen bin, doksan bin, yüz bin. Bayağı bir para verdik kaleye. Yani bir kale için çok fazla para. yüz on, <laughs> yüz yirmi, vali paralar alıp kaçmasa iyi. E, yüz elli ve yüz altmış. Şuradan iki yüz bin bırakacağım ya bu kaleye. iki yüz bin. Vay be, iki yüz bin para bıraktık. <laughs> Ve kaleye bütün, e, işleri yaptırıyorum şu an. E, hepsini yapsınlar ya. Tamam mı? Buradan on farda da bir şeyler bırakmayı düşünüyorum. Hemen ışınlanıyoruz tabii ki de. E, buraya iki, iki yüz iki ne lan, ben bu kadar az para bırakmamam gerekiyor. Yaptım. Bakın. Şu an ben alabildiğim kadar ürün aldım. Ve bir savaşa gideceğim. Mesela şunlarla bir savaş yapmak istiyorum. Ben bir üstümdekileri göreyim. Ya abi <laughs> öyle bir donandım ki açıkçası demir adam. An- <laughs> Abi demir adam gibiyim ya. <laughs> Abi balta ne? Aa, oha baltaya bak. İnanılmaz güzel. Şöyle bir şahlandıracağım atı. Atı da görün. En pahalı. Şu an baya ben bu oyunda bu kadar pahalı şeyler gi- giydiğime inanamıyorum. Oha kılıca bak. Çok iyi lan. Önümde kaç kişi var? Dur gel gel. Baltayla keseceğim sizi şimdi. Şu oku merak ettim ha, dur. Dur oku alacağım. Lan ok, ok yok mu? Ha ok. Oha. Bayağı adamlar gidiyor. Ben demir adam gibiyim. Bir de şu kılıcı kullanam. Nereye gidiyorsunuz? Ben demir adamım. Abi şu para acayip güzel bir şeymiş ha. Ben bu oyunda eğer imparator falan olursam sanırım bu zenginliğe de ulaşabilirim. Ha, aslında bu zenginliğe ulaşmak oyunda çok zor değil. Hani bir hafta falan <laughs> oynarsanız. Abicim bak bu kılıçla ölmemek, ölmek herkese nasip olmaz. Tamam mı? Çok pahalı bir kılıç bu. Oğlum yapmayın şunu. Sen de gel. Var mı başka? Şunu da alayım. Acı, ya pahalı bir baltayla ölmek. Ya abi.
Çok ucuz uzun lan. Ahirete kadar uzanan bir <laughs> balta. Hop aldım. Bakayım şöyle bir kendime. Oh ne kadar güzel gözüküyorum. Demir adam gibi maşallah. Beyler nereye gittiniz ya? Şöyle bir atımı da göstereyim sizlere. Ne kadar pahalı bir at. Safkan bir at ve zırhı da bu şekilde. Eğer zengin olursanız böyle gözükebilirsiniz. Ama ben tanınmaz haldeyim. Şu gözlere bak. Zenginlik gözleri hep bunlar ya. Şimdi sizlere nasıl hile yaptığımı da göstereyim dilerseniz. Bu, bu YouTube'dan ararsanız bulabileceğiniz bir şey. yüz kırk dört altın mı? <laughs> Şaka, şaka gibi. Şöyle e, envantere giriyorum. Mesela ben burada zaten benim her şeyim var ya. Ben burada al mesela değer diyorum. Şunu mesela alıyorum. Bakayım da değer. Şunu alıyorum. kırk bin etti mesela. Ben bunu satmak istiyorum. Bir şehir bulayım mesela. Hiç gitmediğim bir şehir olsun. Çünkü kuruttum şehirleri ben sata sata. İstersen bir milyara dolaşırım. Şu ticaret dedim. Burada mesela şehirde çok az para varmış. Bana sadece verebilecekleri on üç bin liraymış. on üç bin liralık aldım mesela, altı yüz bin oldu. Yani şeylerin zaten çoğuna bir şey sattığım için şu an bayağı bir param var elimde. Çok zenginim. Kalelere para dağıttım. Açıkçası halkla ilişkim yükselecek muhtemelen. Ee, valiyle de ilişkim yükselir. Şöyle biraz bekleyelim. Mesela günler bir geçsin. İlişkim çok iyi yükselmiş. Buradan bayağı bir asker alabiliyorum. Böyle paramız olursa <laughs> üstümüze başımıza zenginlik katabiliyoruz. Yine aynı şekilde bayağı bir şekilde para harcadım. Zenginim ya. Zenginlik güzel bir şey her yerde ya. Zengin olursak üstümüze <laughs> zengin elbiseler alabiliyoruz. Dayanıklı zırhlar ve kalemize acayip bir para rezervi bırakabiliyoruz. Bu da köylülerle aramızdaki ilişkimizi yükseltiyor. Ee, oyundaki zevkimiz de tabi tabi artacaktır ama hileli yaparsak bu gerçekten zevksiz olacağını yüzde yüz eminim. Zevksiz ya. Ben Volkan, dilerseniz kanala abone olaraktan destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bannerlord'un en zengin olaraktan bu videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Join the army of the shadows, going harder. We are more than numbers, standing in their shade.